Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çoktan video atmıyorum uzun zamandır. İşte ama artık video atmaya devam edeceğim ve haftada bir falan atacağım muhtemelen. Ve gördüğünüz Cigule hesabını geliştirdim. 3 yıl. Bakın tam 3 yıl oldu. Yani gördüğünüz 3 yıl ya. İnanılmaz, 3 yıl sonraki hesaba bakın arkadaşlar. Karakterleri buradan göstereyim daha mantıklı. Şöyle bakın. Yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Şu ilk sıraya bunu almam lazım. Bakın ben kaç tane deneyime bakacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, 80 diyor, 75 diyor. Az kaldı ya. Evet arkadaşlar, bugün aslında videonun amacım sizinle birlikte
Things exploding.
bir gün boyunca Crow'la oynayacağım. Nasıl olacak bu bilmiyorum. Çok zor. Crow oynuyor. Crow zor oynuyorum. Evet arkadaşlar,
Let's settle this beef.
başladım arkadaşlar. Şöyle kutuyu kıracağım direkt. Rosa'yı direkt eledim.
Hello, hello, hello.
Abi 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 abi, kes kes.
Hey, watch out!
Bir daha sıksa arkadaşlar var ya, tatlıcı. Evet, Rosa'yı eledik.
I'm walking here. Hey, you clipped me.
Öldük arkadaşlar. Bir şey olmaz. Devam edeceğiz tabii ki. Takımımızdan. Görevleri de bitireceğiz abi Can. Evet, bitir hocam.
Let's settle this beef.
Direkt önde kutuyu alayım. Kişi çıkar. İlk defa çıkar. Sevgili kutlu olsun kutuyu. Squeak bayağı komikli arkadaşlar, belli. Evet, geldik. Piper tek attı ve oradan da Squeak adamın hasarını verdi. Evet arkadaşlar, yine alacağız. Tekrar görevlerimi bitireceğim. Bir dakika, yok arkadaşlar.
Let's settle this beef.
Görevlere bakacağım. <laughs> Neyi değiştireceğim acaba? <laughs> Uğraşacağım.
Arkadaşlar önce şu görevimi bitireyim. Bu görevimi. Hesaplaşma görevimi bitirdikten sonra direkt 8 maç Byron oynayacağım. İnternet fazla çekmiyor.
Let's do this.
Geçiyorum. Sağ ol bro. Abi bana dalmayın, dalmayın. Çünkü boş yere. Crow
Get out of here.
Crow içinden geçer. Adam ölüyor.
Here.
Ama a a a a ba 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 ba. Bam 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 bam. Bam biri bam biri bam biri.
Let's do this.
Oğlum şu uslu dükkan olsun. Abi ya. Keşke ultimi kassaydım. 10 kupa. Aa, 99'da geldi. 100 kupa yapacağım Crow. Crow 150 de yapabilirim, bilmiyorum.
Don't mess with my crew.
Şimdi şu iki yük benim olsun. Şu iki yük benim olsun. Ben bir şey istemiyorum. Abi gelme, gelme, gelme. Ya küfür olacak abi, öldürüyor bu adam ya.
I can feel the awesomeness.
Adamları fena ediyor. Her olsun geriden yalvaracağım. Güllerinden doğacağım. Bunu da bir gün evet evet.
Back on the grind.
Evet arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Aslan. Aslan kaplan. Kaç kaç. Abi sıkıyor ya. Neyse arkadaşlar devam. Dynamite'e bak. Doğum günü kutlu olsun canım. Canım olsun. Arkadaşlar. Spider işgal. Nasıl oluyor bu, ben onu anlamadım.
Don't mess with my crew.
Evet, direkt önde kutuyu halledeyim. Bir daha sık. Bir daha sıksam. Hadi. Hadi. Bu Crow oynayamıyorum, bu kesin yani. Kesinleştirilmiş bir şey. Buradan Nani ölecek. Beni kaçıracak. Abi. Bu kadar da Birer birer yük topluyorum arkadaşlar. Tamam, bu maç bitecek. En iyi oynayışımı yapacağım dedim ama en iyi oynayışımı yapamam. Çünkü korkuyorum.
Let's settle this beef.
Ve hiçbir türlü yapamam. Adamlar çok var. Bir de arkadaşlar böyle 2-3 kupayla falan bir şey yapıyorum.
Hey, you clipped me. Don't mess with my crew.
Bu nasıl oldu? Abi nasıl oldu? Benim o kadar canım yok. Onun tek mermisi o kadar can götüremez.
I smell a rat.
Ya. Tıklıyorum başka da bir şey. Crow efsanemi arkadaşlar. Böyle Crow mu olur? Diyeceksiniz ki nasıl Crow ekledin? Crow dediğin adam olacak yani. Bu böyle adam olur mu ya? Arkadaşlar ya bu adam olur mu? Bunun adam çocuk olur mu? Gülle sallanacağım. Güllerin ulti kasıyorum abi. Günler sabahını unuturum. Evet, A ini kin yaman yapacağım. Baba baba. A ini kin yaman a ini. Olabilir. Benden günah gitti arkadaşlar. Yani ne bu videoyu izleyenler söylüyorum arka 15 like gelirse bir gün boyunca hadi bakayım şeyle oynayacağım.
Let's settle this beef.
Onun evet ben bana ama sen kıyamam. Gel istiyorsun. Onlar beni Abi Otis geldi, Otis geldi. Ne olur, ne olur bak ben sana mermi verdim. Ve vallahi verdim, Kur'an çarptı. Bu çatışmada zaten sıkıntı. Gülle sallanacağım. Güllerinden doğdum. Bunu da bir gün yeter Allah açacağım. Gel gel. Gel gel güzelim kızım sözüm vereceğim. Ağlarım sana derman vereceğim. Ben buradan kaçabilir miyim? Hepimiz sanki bir değilim. Ama evet. Hakkı yaşamaktan çok ölmek var. Böyle şey yaptım. Ben Allah'ım yarabbim. Biz çekemem.
Don't mess with My crew.
Bu ne arkadaşlar ya? Yarım saattir ölüyorum, bir kere bile birinci olamadım. Bunun sebebi nedir çocuklar? Şimdi geldik bakın fasulyenin faydalarına. Adımı sorsan gibi ben sevdim dünyanın şimdi. <laughs> Arkadaşlar çocuklarda söyledim, adımı sorsan gibi. Ama sıkma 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 sıkma. Ya sıkma. Ya sıkma ya sıkma. Ben arkadaşlar bu arada konuşmayacağım şimdi.
I smell a rat.
Çoğu da atmayayım. Hadi teşekkürler. Allah'ına emanet. Evet, Crow işte geliyor. Crow hareket. Ne olur, ne olur, sıkma, sıkma, sıkma. Oo.
Time for trouble.
Ben onu öldürdüm. Ben onu öldürdüm. Öldürdüm. Ya. Öldürdüm.
I smell a rat.
Herkese bak birer kutu dağıtılmış. Bak görgüsüzlük yapma. Benimkine dalma. Bak ben sana dalmadım. Görgüsüz olan ben. Doğum günü kutlu olsun. Görgüsüzlük bu ne? İlk olursan şimdi bir adam Mortis çıkacak. Benim cezamı verecek. Burada bir benim. Abi kaç kaç çıkıyor bu? Haşhaş. Hah. Rakipler belli oldu. Bunlar nasıl siz yok lan, bana hiç takmayın siz. Ve git bir git. Çatışma çıktı arkadaşlar. Yes. Görevim bitti.
Don't mess with my crew.
Çok kolay arkadaşlar. Ben savaş topunda bir maçta 10 kişi yok ederim. Abi bu ne? Sözümü geri aldım. Sözümü gitmemişsin. Sürpriz. Bana verin, benim ultim var. Ben onları öldürürüm. Gel. Emir sıkın. Emir al. İki kişi yok ettim. Benim Allah beni yok etmeleri. Yoksa sizi niye yok ediyorlar? Çok tatlı insanlarsınız valla. Size bir şey yapmıyorum. Ben neyse. Kötülükten. Girdi mi? Girseydi ben de. Oldu arkadaşlar. Bunlar bizim için kolay. Akşam gerek yok. Evet arkadaşlar, bu arada şimdi kulüp tavsiyesi yapacağım. Kulübümüz Elma Team. Kulübümüze katılabilirsiniz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar katılırsınız. Size belki hediye çekler verebilirim yani güzel şeyler verebilirim. 1000 elmas da çekebilirim. Lütfen gelin arkadaşlar. Bakın. Allah'ını seviyorsanız gelin. Lütfen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İnşallah büyük ve kocaman aile olacağız. Kazanacağız. Bütün maçları biz kazanacağız.
I'm so overpowered about this.
İnşallah. Dua edin arkadaşlar. İnşallah kazanacağız arkadaşlar. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.